Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Ali Mustafa Minecraft Pocket Edition'da Ranza yapımını göstereceğim arkadaşlar. Ee, ilk önce şöyle çıkalım. Sonra şöyle yapalım. Şöyle böyle. Sonra şöyle yapalım. Bunu böyle koyalım. Ondan sonra şöyle bunları da şöyle yapalım. Ee, böyle yapalım. Ranzamız böyle arkadaşlar. Arkadaşlar burası da banyo şeyimiz. Burası oda şeyimiz. Bunu öyle şey yapacağım. <coughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzdan sonra gelin. Değerli dolar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.